Şey yapacağız bugün. Ohio'dayız. Ee, ne yapıyoruz Mete?
Ee, şey yapıyoruz.
Ee, bugün arkadaşlar Ro- Bugün arkadaşlar e, Ohio Roblox Ohio oynuyorduk.
Ohio oynuyoruz. Ohio.
Hiç, hiç bu aralar video atamıyordum. Şimdi atabildim. Hadi hemen başlayalım. Ben polisçiyimi soyayım. Mete, Mete hangisini soyayım sence? Polis mi, bakan mı, müze- banka mı, mücevherci mi?
Evet.
Tamam. Yok ya, ben polisi soyacağım. Önce silahçıya gideceğiz arkadaşlar. Çünkü biri varsa ben öldüreceğim dolabımda eşyaları. Hatırlatalım mı? Evet arkadaşlar, Mete gelmek için istiyorum. Mete geleceğim mi? Ha, şimdi Oha, tekte öldürdüm adamı.
Tamam.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu öldüreceğiz. Evet. Roma. Rusyalı hatta. Bu silah falan mı? Evet arkadaşlar. Mister oyunu çıkmış. Bunu atalım. Böyle Mister Beast yarışmalar
<laughs>
Bilmiyorum ki ben. Ohio'ya girersin sonra Mister Beast'e tamam mı? Tamam mı? Olur mu? Ay bayılmıyor bu adam ya. Allah arkadaşlar bana sıkıyorlar ya. Kaç kaç kaç. Bu adamı öldüreceğim. La ama ya. Aa, şurada bedava para var ya. Onu alalım arkadaşlar. Aa, şurada, şurada da biri var. Bugün vallahi hayırlıyız arkadaşlar. Bir sürü insan var. Aa, Türk.
Evet hemen bayılttık arkadaşlar. Evet kapıyı da kilitleyelim.
Fırsat varken biz de oyuncağınızı alın. Sorun çözüldü. İstediğini alabilirsin benden. Ne demek kanka? E, hepsini taşıyabilecek misin? Tamam. Sana geliyor.
Evet bize para atmasını bekleyeceğiz.
Peki.
Lan para ver ya.
Hayır, indirim falan yok. Size kim söyledi bunu?
Bunu yatağa bırakacağız arkadaşlar.
Gitmemiz gerekiyor. Şu Göksin'den iyi kurtulduk ya. Yemek de güzelmiş ha.
Evet yardım etmeyeceğiz. Harbiden para atacak he.
Deadpool'un hayrete düşüren makyaj süreci. Ryan Reynolds'ı Deadpool olarak ilk başta iki
Evet arkadaşlar. Para at bana ya. Artık para at ya. Evet hadi ya. Enes Arslan geliyor önüme. Önüme çıktı YouTube'dan. Evet çıkart hadi para at. Vay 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 vay. Neyse bununla uğraşamayacağız. Zaten pompalısı da varmış gitti şimdi.
Arkadaşlar bugün
Ha?
sabır Biz biz oyunda güzel para koy.
Ben nereden bileyim? Senin hesabın yok. üç dakika sonra pompalı gelecek ve burası yanıyor. Oo, çatışma çıktı herhalde. Ben polisçiyi soyacaktım ya. Evet arkadaşlar. Ee, polisçiyi soyacağız. Ee, polisçiyi soyacağız. <laughs>
Ama şası oyuncak. Ben şası bir dört.
Hadi bu garibana, gariban. Evet arkadaşlar, bu garibana üç yüz lira atacağım.
Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Dur dur. Bunu da öldürüyoruz. Oh maşallah herkesi öldürdük ya. Şimdi çark çevirmeye gideceğim. Cam falan kırılmış. Beş kere çevireceğim. Hadi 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 hadi. Evet hadi iyi olacak. Aa, silah çıktı, yaşasın, silah çıktı. Tamam, block side'ı kullanmayacağım, canımı azaltıyor. Double barrel. Güzel. Hızlı koşacağım bunda. Ay şimdi değil ama.
Hani ben şey
Oo, buradan uzaklaşalım arkadaşlar. Hemen ben içeceğimi kullandım. Evet koş koş koş. Elma gelmiş, elma yiyelim. Faydalıdır. Faydalıdır. Elma yiyelim. Elma yiyelim. Garibanıma bak. Çalışma masasından yapacak herhalde. Evet hadi. Öl öl öl. Aa bak ona bak sen. Tamam bayıldım. Öleceğim herhalde. Öldüm, evet öldüm. Başkası bana ayağıyla bastı. Ben benim polisi soracaktım ya. Ne oldu ya? Neyse polisi boş ver. Hadi geçelim geçelim. Evet parkur da yaptık. Şu adamı hapishaneye götürelim. Hadi biraz başka şeyler iste. Tamam tamam. İyi iyi bu, bunu aç.
Yok.
Evet arkadaşlar. Aha kaçıyor bak orada. Ben, ben size silahlarımı göstereyim arkadaşlar. Hiç oynamıyordum. Oynuyordum tabii ya. Sen geleceksin değil mi Ohio'ya? Şarjın olunca.
Yüz yüz on
Sonra da Ohio'da sonra Mete. Ohio'da sonra mister Beast'e gidersin değil mi?
Yes. Ama hesabım
Tamam, nereden geleyim ben, videodayım. Evet arkadaşlar. Şimdi yakacağım burayı.
Video durdu.
Hayır, durdurmayacağım. Evet. Önlemem lazım. Tamam. Kapıyı yaktık, çıkamaz adam. Ve çıksa bile. Ana oyundan çıktı la. Ha bayılmamış. Bayılmış tamam. Şimdi bunu ateşe atacağız. Evet. Diri dire. Diri dire adam yakıyoruz. Neyse adam yanmasın. Hadi. Kalkabilirsem kalktım. Şu turunculuyu öldüreceğim. Daha sıkamadan öldüm ya. Şu an evi soyacağız arkadaşlar. Oha, kapısı bile açık. Kuru kafası var, başka bir şey yok. Çevirelim. Boş ver. Çevirmeyelim ya da. Güvenlik kamerası var. Sonra çalışma tezgahı varmış, bu kadar. Aa kaykay buldum. Aa adamı öldürdüler ya. Aha şurada adam var.
İnşallah silahlı değildir ya. Kapıyı kilitledi ya. Ben de camdan gireceğim. Değil mi yani, mantıklı.
Para nerede bulmaz ya.
Ha, mantıklı evet. Kapıyı açmıyor. Çalışma tezgahı.
Ben sana o kadar para atarım.
Tamam. Tamam. Hayır atma. Bunun çalışma tezgahı yok ya. Ve içeride saklanıyor. Kameradan beni gözetliyor herhalde. Ne aslında şey yapabilirim.
Şimdi üzerinde on kat T N T var. Ateş bastı. Karlı mermisinden daha ateşli. Bir sonraki turda ekip çılgın ve engelli parkurda yarışmak zorunda.
Şimdi buna ben iyilik yaptım.
Hadi gidelim. Vay be. Bu haritada Cheez-Its ve Pringles mı var? Tabii var, çünkü videonun sponsoru onlar. Minecraft'ta iyilik için inşa et yarışması yapıyorlar. Minecraft'ta bir oyun alanı inşa edebilir, fotoğraf çekebilir ve gönderebilirsiniz. Kazanan tasarım gerçek hayatta oyun alanı inşa etmek için ilham kaynağı olacak. Kanka çok geride kaldım. Nasıl bu kadar hızlısın? Cheez-Its ve Pringles alabileceğiniz promosyon var.
Cevap verecek. Kaslı bir de.
Çok fazla cheddar var. Cheez-Its gibi. Şaka değil, bu Creeper pirinç gevreklerinden var. Aa kanka. Minecraft.
Ana Türk çıktı lan.
Minecraft Pringles da var. Gerçekten güzel. Tek yapmanız gereken bahsedilen ürünlerden birini almak ve Minecraft için üç yüz elli MyCoin kazanmak. Çok eğlenceli. Nolan neredesin? Hala oyun alanınızı göndermek ve MyCoin'lerinizi kullanmak için kiyapar nokta com slash Minecraft adresine gidin ve açıklamaya bakın.
E gitme bir dur. Bu kim? Bu herhalde arkadaşlar adam premiumlu. Arkasında Robux şeyi var.
Finalden işte uyansa ıslak sosisli sandviç yiyecek.
Parası kaçmış değil mi?
Video sırasında bir atlama hakkınız var. T N T'ler patlasın. Aa, T N T'ler patlıyor. Aa, yetişti bile. Sağ çıkacağımızı hiç sanmıyorum çocuklar. Hemen düşüverdi. Nolan'ın öldüğüne eminim. Aa, arkamdan sesi de artıyor.
Yo benim daha çok.
Islak sosisli istemez misin? Hayır, galiba bunu atlayacağım. Chandler atlama hakkını kullandı. Hadi ama başaracağım. Hadi. Aman tanrım Chris, kenardasın. Aa! Bu hiç adil değil.
Ha bak yeniymiş.
İki ıslak sosisli hazırlıyorum. Şu sosisliği al. İyice ıslat. İyice batır. Soğukmuş. O kadar da kötü değil. Bu hayatımda yediğim en iğrenç şey. Şimdi odada kapana kısıldım. Şovumu gördüm.
Ana bir Türk'ü takip edeceğim şimdi.
Aa! Eğer ölürseniz kafanıza muz kabuğu koyacaksınız. Sadece biriniz yaşayacak.
Evi bura mı? Başkasının evi bu.
Yok.
Hoş geldin. Hoş buldum.
Üstümde düğme var. Belki düğme beni kurtarabilir. Köşelerde saklan.
Oha ev çok güzel.
Bir köşede saklanmıyorum. Başaracağım.
Ya şarjım on beş ya.
Herkes haritanın başka bir yerine gitsin. Hepiniz korkak davranıyorsunuz.
Canım kaldı, ne demek istiyorsun? Aa, hayır. Chandler muz alacak. Unutmayın, son kalan kişiye muz kabuğu koymuyoruz millet. Ortaya doğru koşacağım. Ben yenilmezim.
<laughs>
Bir canım kaldı. Karl'ın kazanmasından bıktım. Chris bunu ekip için kazandı. Karl hareket et. Hareket ediyorum. Gidiyorum.
Kaçamazsın.
Tamam. Oh. Hey, bu sefer berbat etmedim çocuklar. Minecraft'ta berbat değil. Al bakalım.
Evet, adamı öldürdükten sonra kaykayla kaçıyorum. Dur lan, ona da gidelim hadi.
Tamam bakalım. Sıradaki. Bir sonraki deney gaz laboratuvarında zehirli gaz sızıntısında
<laughs> Vuramıyor.
Bu sefer ben de varım. Ne zaman başlayacağını ve cezamın ne olduğunu siz söyleyin. Başla. Şimdi tam arkanda kardeşim. Durun, benim cezam ne? Sosisliği bir buz kabuğunun içine koyup ısırık alacaksın. Ve bunu Walmart'ta herkesin içinde yapacaksın. Tamam, ben öylece ölmem yani. Kesin öleceksin.
E bu da saklandı. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz.